Değerli arkadaşlar merhabalar. Sizlerle son dersimizde duyu organlarını konuşmuştuk. Duyu organlarını konuşmaya çalışmıştık. Bugün de duyu organlarının sağlığından bahsetmeye çalışacağız. Duyu organlarında beş duyu organımızdan kısa kısa bahsetmeye çalışmıştık. Bunlar göz, kulak, deri, burun ve dil şeklinde konuştuğumuz organlardı arkadaşlar, duyu organlarımızdı. Göz görme olayını gerçekleştiren duyu organımız iken kulak duyma olayını, işitme olayını gerçekleştiriyordu. Deri hissetmeyi, burun koku almayı, dil ise tat alma olayını gerçekleştiriyordu. Bunların zamanla doğuştan veya bir etken yüzünden işlevlerini kaybetmesi, kısmen yitirmesi de duyu organları hastalıkları olarak karşımıza çıkıyor. Değerli arkadaşlar, duyu organlarında göz kusuru dediğimiz birkaç husus var. Zaten en çok yaşanan kusur ve kayıplar göz ve kulakta şeklinde ifade ediliyor. Göz kusurlarında büyük bir kısmı gözlük veya lens kullanımıyla düzeltilebilmekte. Kulak kusurlarının ise büyük bir kısmı işitme cihazlarıyla düzeltilebilmekte. Yani günlük hayatımızda da teknolojik aletlerden yararlanabildiğimiz hususların bazılarını örnek. Değerli arkadaşlar, göz kusurlarında, göz kusurlarında şunları söyleyelim. Düzeltilebilen bazı gözlük ve lens kullanımıyla düzeltilebilen bazı hususlardan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi miyopluk. Miyopluk arkadaşlar uzağı görememe kusuru olarak karşımıza çıkıyor. Miyopluk uzağı görememe kusuru olarak karşımıza çıkıyor. Hipermetropluk var arkadaşlar. Hipermetropluk da hipermetropluk yakını görememe kusuru olarak karşımıza çıkabilmekte. E, astigmatizm var arkadaşlar. Astigmatizm de astigmatizm de astigmat olarak da ifade edilebiliyor. Astigmatizm de bulanık görme veya çift görme şeklinde karşımıza çıkan göz kusurlarından bazıları. Değerli arkadaşlar, miyopluk, hipermetropluk ve astigmatizm gibi göz kusurları gözlük veya lens kullanımıyla düzeltilebilmekte. Gözlük lens kullanımıyla bunlar kısmi olarak giderilebilmekte. Hani tam bir tedaviden bahsetmesek de o süreçte görme olayının gerçekleşmesi için bizlere yardımcı olan aletlerden gözlük ve lens arkadaşlar. Bunlar göz kusurlarıydı. İşte kulakta da aynı kusurlar, benzer kusurlar oluşabiliyor. İşitme kayıpları oluşabiliyor. İşitme kayıplarında arkadaşlar bizler Kulak içerisine cihazlar takarak teknolojik aletlerle işitme kusurlarının giderilebileceğini ifade edebiliriz arkadaşlar. Kulaktaki kusurlar işitme cihazlarıyla büyük bir kısmı giderilebiliyor. Burada içeriye doğru yerleştirilen görmüşsünüzdür. Bazen işte toplum içerisinde rastlayabiliyoruz. İçeriye bir cihaz yerleştiriliyor ve bu cihaz ile işitme olayı gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. İşitme cihazlarıyla kulak kusurlarının giderilebildiğini ifade edebiliriz. Deride meydana gelen bazı rahatsızlıklar oluş, oluşabiliyor arkadaşlar. Bunu da tıp alanında işte cildiye doktorları şeklinde ya da dermatoloji şeklinde ifade edilen alanlar ilgileniyor. Burada işte derinin bütünlüğünde bir bozulma meydana gelebiliyor. Üst deride veya alt deride yıpranmalar meydana gelebiliyor. Dış etkenlerin işte herhangi bir şekilde kesilmesi, delinmesi, tahriş edilmesi söz konusu olabiliyor. Bunlar da deri hastalıkları şeklinde ifade edilebilmekte arkadaşlar. Gözden, kulaktan, deriden bahsettik. Burun ile ilgili de arkadaşlar koku kayıpları oluşabiliyor. Solunan havanın temiz olmamasından kaynaklanan solunum sistemi hastalıkları burun yoluyla bizlerde oluşabiliyor arkadaşlar. Tat almada da tahrişler olabiliyor. Yani tat alma, dil yüzeyinin bütünselliğinin bozulması sonucunda tat almada da bazı problemler söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Bunlar göz, dil, burun, işte kulak gibi, deri gibi duyu organlarımızda meydana gelebilecek bazı rahatsızlıklar, bazı duyu organlarının sağlığını etkileyen durumlar. Değerli arkadaşlar, biz duyu organlarından önce denetleyici ve düzenleyici sistemleri konuşmuştuk. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerde de bizim denetleyici düzenleyici sistemlerin bütün sistemler üzerinde bir etkisi olduğunu ifade etmiştik. Öncesinde denetleyici ve düzenleyici sistemlerin sindirim, boşaltım, dolaşım, solunum gibi bütün sistemler üzerinde kontrol edici bir etkiye sahip olduğunu ifade etmiştik. E burada bu sistemlerin sağlığı da bizim için önemli. Çünkü insan vücudu bir bütünsellik ifade ediyor. Bir bütünüyle organizma şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani temizlik olayını biz sık bir şekilde dile getiriyoruz. Temizlik dışarıdan gelebilecek genetik hastalıklar dışında ya da herhangi bir kaza durumu dışında dışarıdan gelebilecek çoğu hastalığı önleyici özellik gösterebiliyor arkadaşlar. E, bu e, sistemlerin sağlığında da temizlik olayı en baştaki maddelerden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Değerli arkadaşlar, temizlik olayında işte soluduğumuz hava temiz olmaz ise solunum sistemi rahatsızlıklarına kapılabiliyoruz.
Ya da dışarıdan aldığımız bir besin temiz değil ise sindirim sistemi rahatsızlıklarına kapılabiliyoruz. Yine e, kendi öz temizliğimizde biz mesela boşaltım sisteminde konuşmuştuk bunu. Boşaltım sisteminden aşinalığımız var. İşte e, bu özel bölgelerimizin, vücudumuzun temizliğini yapmadığımız zaman biz buna bağlı sağlık problemleri yaşayabiliyoruz. Yani temizlik, duyu organı, diğer sistemlerde olduğu gibi duyu organlarında da önemli bir e, role sahip, önemli e, bir alan teşkil ediyor arkadaşlar.